Ateşi hızla düşüyor hünkârım. Birkaç güne toparlarmış.
Şükürler olsun. Yasaf Efendi'ye bizzat tebriklerimi iletin. Gereken mükafat ziyadesiyle verilsin.
Emredersiniz. Prensesin durumu nasıl oldu?
İyi, uyuyor şimdi. Allah'tan ben yanındaydım. Derhal müdahale edince kurtuldu. Yakında bir şey kalmaz.
Geçmiş olsun. Malum etrafımız orman. Böyle tehlikeler mevcut. Arzu ederseniz prensesi başka bir yere götüreyim.
Lüzum yok. Sümbül Ağa'ya söyle gereken tedbiri alsın kafidir. Bir de geç geleceğimi haber ver ki sultanlar merak etmesinler.
Emredersiniz.
Süleyman. Gitme. Bırak.
Prenses dinlenmeniz lazım.
Gitme.
Prenses Isabella, nişanlınız Prens Frederick kaçmanız için bir gemi yolladı. Gemi limanda sizi bekliyor. En kısa zamanda kiliseye gitmelisiniz. Bize haber gönderdiğinizde sizi oradan kaçırmak için hazır bekliyor olacağız.